Oo.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, yani yeni bilgisayar aldım.
Aa, yeni sezon. Olarak.
En sonki olayda dayak yedim.
O kadar değil. O kadar gerçekten değil.
Olsun. Ee, <laughs> şimdi o zaman ben videoyu başlatayım.
Bilemiyorum arkadaşlar.
Yani daha doğrusu oyuna geçeyim.
Gerçekten.
Evet arkadaşlar, şu anda oyun açılıyor.
Ha?
Gördüğünüz gibi.
Anne.
Ve açıldı. Ama de bunlar çıkıyor ya. Ha ablacığım istemiyorum. Gördüğünüz gibi benim karakterim. Hay şimdi battle. Ve oyunumuz açılıyor.
Yapma artık bunu bana.
Ve başladı arkadaşlar. Gebert adamı.
Burada çok var, bakalım.
Arkadaşlar oyun birazcık kasıyor, üzgünüm. Kaç. Ee, şimdi şuradakileri, o parayı al.
Oğlum bir tek ikimiz varız.
Paraları önemlidir be a.
Ben iki, yirmi dokuz bin. on sekiz mi? Ayağım satayım Kadir. on sekiz mi?
Ananı. Kaç. Biri bizi gebertiyor arkadaşlar.
Sen hepsini almış bu orası.
Kaç.
Orası bu.
Şuralarda biri var.
Bak on sekizde orası bile şey.
Nerelerde lan?
Burada orada.
Aa, buralarda biri var. Gel lan.
on sekiz neden daha kadar hızlı
Random oldu ya.
E tane hızlı.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gel lan. Ulan bacak altımdan geçti adam. Abi herkesin neredeyse top olması şaka mı? Ananı geberiyorum. Geberdim de. Tekrar başladı. Koş. Hayır ya. Hemen maç bitiyor. Geberdi.
Mayıs, Mayıs'ta.
Al. Gel buraya. Geber. Gebereceğiz. Aşağı atlayayım daha iyi. on üçüncüyüm ya.
Beş.
Ben bu oyunda nasıl bu kadar düştüm abisi ya.
Kaç arkadaşım var benim bakabilir miyim?
Random ya yeter.
Galiba.
Hadi hadi. Next bilmem nesi. Hadi.
Evet.
Hadi bak.
Arkadaşlarım
Ben düşmedim ya arkadaşlar. <laughs> yirmi beleri pas. Kralı öldürüyorum.
Hmm.
Geberdi vallahi. Şu anda ben birinciyim.
Kaldırdım ben bunu.
Neredesin? Burada o da geberdi.
Selam bana. Niye kaldı? Nisan'ı
Öldü. Şu elması al. Kaç.
Ama yedi yüz on üç bin
İnşallah ölmem. Birinciyken hiç ölmek istemiyorum vallahi arkadaşlar. Ananı! İkinci oldum.
savaş şeyi.
Birini öldürmem gerekiyor.
Karakterler.
Altı elması var oha. Random tamam ikinciyim.
Burada var.
Şimdilik bir şey olmaz, ikinciyim.
Mesela ben çok kronu almak istiyorum ama alamıyorum.
Şu anda ikinciyim arkadaşlar.
Ben bunu açacağım. Sonra bunun kostümü Eternos, Karslar, mesela renkli bazı şeyler.
Ee, bir şey yok ya. İki tane harita kaldı bu arada. Ben şu anda bir sıfır hemen bir harita kalacak.
Sonra bak şöyle.
Abi herkesin bana saldırması şaka mı?
Böyle bir güzel karakter var mı diye bakıyorum da şu anda. Yani var. Ama sevmiyorum.
Kaç?
Oha.
Oha üçüncü oldum.
Bende böyle şeyler mi vardı?
Benim birilerini gebertmem gerekiyor.
T C
Acil hem de.
Taş.
Oha birinci olmuşum. Neyse yine de gebertelim, birinciliğimiz elimizden gitmiş.
Şöyle. Bakın.
Gitti bile, ne çabuk ya.
Dayı. Beni seviyor mu?
Geber. Dibime niye giriyorsun? Tamam. Ulan bir tane şey aldım diye birinci oldum. Oyunun adaleti şaka mı? Şu an birinciyim.
Kanka dur verme dur. Baştan kromlu yoktu değil mi?
Hmm, darabam bam.
Yok.
Aa altıncıyım.
Ne kadarmış krom?
Nasıl? Ben kendime birinci sanıyorum. Lan o kadar canım kaldı.
Krom mu?
Kil çalmayın.
üç yüz elli.
Şimdi de birinci oldum.
Evet, kaldı.
Kaç gebereceğim.
Ne yapalım?
Canım da olsun.
Lan git. Ay!
Sıcak bölge ya. Ama ben böyle seviyorum.
Kaç. Çabuk can do.
Gerçekten.
Hocam ayıp oluyor ama.
Ben şimdi seçsem diye düşünüyorum acaba.
Hocam. Hocam ben sizin yapacağınız işi
Mesela
geberdim. Arkadaşlar beşinciyim.
bu ne?
Çok biz yeniliyoruz.
Kaleyi seçtim.
Round ended oldu ya. İnşallah ben kazandım. Game over mısın?
Seçemiyorum ha.
Kaybettik ya.
Değil.
Of, güzelim maç kayboldu.
Seçmiş.
Neyse. Neyse artık.
Vas Vaslov. Vaslopol.
Hadi artık. Oha. Arkadaşlar bu arada size şunları alalım.
Merküm Prom.
Şöyle ben bunu alabiliyorum bir tek.
Abi bu arada videosunu dersen yani.
Açalım neler çıkıyor.
Ben de öyle tablet vardım.
Güzel abim. Bunu alamayız.
Ben telefonu ben de var.
O şekilde. Böyle zamanla olacak.
Ablamın telefonu var.
Şimdi ben bir şeye bakacağım. Evet arkadaşlar yeni kafamız gelmiş. Bunu equip yapalım abi. Tamam. Yeni silah yok. Bunu upgrade'leyelim. Upgrade'leyemiyorum maalesef.
Abi yapma.
Ama upgrade'lemek istiyorum ya.
Mal mısın abi?
Neyse. Upgrade'lemeyelim.
Bu arada yapamayacaksınız.
Torso ne abi? Ha. Evet arkadaşlar.
Öleceksiniz.
Durun bir dakika. Evet arkadaşlar bu videomuzu bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bas bas.